Merhabalar dostlar, arkadaşlar. Önümüzdeki hafta tedbirleri biten, tedbir kararları biten hisseleri şöyle hızlıca bakacağız. Toplamda 11 tane hisse. Peki bizim için neler ifade ediyor? Bakın arkadaşlar, tedbir kararlarının bitmesine yaklaşık 2-3 gün kala özellikle sert tedbir kararı alınan hisseler tepki hareketleri yapabiliyor. Yani sert hareketler yapabiliyor. Tabi burada yukarı yönlü çoğunlukla olmakla beraber aşağı yönlü hareketler de sıkıntı yaratabiliyor, onu da söyleyeyim ama genelde çoğunlukla eğer bir hareket olacaksa yukarı yönlü bir hareket gerçekleşebiliyor. Şimdi baktığımız zaman önümüzdeki hafta 25'inde ÇUSA'nın arkadaşlar kredi alım yasağı ve açığa satış yasayla brüt takas tedbiri arkadaşlar bunlar kalkıyor. Mercan'da arkadaşlar kredi alım ve açığa satış kalkıyor. İHS yayıncılıkta yine aynı şekilde. DAGİ'de arkadaşlar yine aynı şekilde. İSGS'de brüt takas tedbiri ve alttaki tedbirler kalkıyor. İhlas'a baktığımız zaman açığa satış ve kredi işlem yasağı arkadaşlar kalkıyor. Genil'de de aynı şekilde arkadaşlar. Tur GG'de de aynı. Netaş'ta da şu aşamada aynı. Alves'te de aynı gözüküyor ve Peker Gayrimenkul'de de aynı arkadaşlar tedbir kararları kalkıyor. Hayırlısı olsun bakalım, inşallah gönlümüzün istediği yerlere giderler eğer elimizde ise. Kanalıma arkadaşlar aşağıdaki katıl butonundan destek 3 ve üzeri paketleri üye olarak destek verebilirsiniz veya profilimden, TikTok'taki profilimden abone, profil kısmından abonelikten arkadaşlar abone olabilirsiniz. İyi günler diyorum, sağ olasınız.